Doğu Afrika ülkesi Tanzanya'nın başkenti Darüsselam'la Zanzibar takım adaları arasında sefer yapan feribotun batması yüzünden ölenlerin sayısı iki yüze yükseldi. Hint Okyanusuna gömülen feribotla seyahat eden yolcular arasında bulunan yakınlarının cesedine ulaşabilenler cenaze töreniyle kaza kurbanlarını toprağa verdi. Yaklaşık kırk dakika süren feribot seferleri sırasında haddinden fazla yolcu yüklenmesi alışkanlığı sık sık benzer kazalara neden oluyor. Yakınını yitiren bir Zanzibarlı aynı kanaatte.
Kwa kweli wa kulaumiwa labda niweza kusema ni wenye chombo, kwa sababu chombo kina limiti ya ubebaji mle ndani, lazima kuwe na limiti ya mzigo kiasi gani na abiria kiasi gani.
Kabahat gemilerin işletmecisinde, bu teknelerin yüklenme sınırları var. Tanzanya'dan kalkış sırasında aşırı yolcu yüklendiğini biliyoruz.
Kwa hivyo kulingana pale kutoka alipotokea Dar es Salaam mpaka kufika Zanzibar.
Kargo limitini neden aştıklarının hesabını vermeleri gerekiyor.
Kwa hivyo kulaumiwa ni wenye chombo, kwa sababu hawachukui kile kiwango kilichopangwa kubeba ule chombo.
Batan gemiden altı yüz on dokuz kişi sağ kurtarılabildi. Yetkililer hayatta kalan kazazede bulma umudunu kaybederken denizden ceset toplama işlemleri de devam ediyor.